Anlamına gelir. Aslında arkadaşlar bakın, e, adımları iyi takip eden ekonomist arkadaşlarım anlayacaktır ki Merkez Bankası bunun da sinyalini vermedi mi sizce? E, çünkü biliyorsunuz ki K K M mevduatlarına ve banka mevduat oranlarına işte şu, hani bir limit getiriyordu, üst sınır, şunun üzerinde faiz veremezsin, bunun üzerinde faiz veremezsin diye. Şu anda gördü, e, e, o faiz oranlarını serbest bıraktı gördüğünüz gibi, hani biliyorsunuz. E, şimdi acaba o faiz oranları serbest bırakıldı ya, yirmili seviyelere çıktı veya üzerinde verenler, otuzlu seviyelerde faiz verenler var. Belki de e, buradaki Merkez Bankası'nın bu adımı bir e, aslında faizlerin artırımına yönelik bir e, adım olarak değerlendirilebilir. O yüzden Perşembe günü e, atı yapılacak, e, daha doğrusu Perşembe